Yapıyorsun? Babacığım. Ne yapıyorsun oğlum?
Bu olmuyor.
Olmuyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Olmuyor bu.
Olur babacığım, beraber yapalım mı? Koy yere. Yere koy, beraber yapalım. Yere koy. Babacığım, yere koy. Yere koy. Ama bak bu olmaz. Bak daha küçük bir şey getir. Bak. Hop, oldu mu? Babacığım, onun yerine başka bir tane getir. Oldu mu?
Olmadı.
O zaman şöyle yapalım. Şimdi oldu mu? Çek elini.
Baba.
Heh.
Komik ses alsana.
Ne alayım oğlum?
Komik ses alsana.
Nerede saç?
Komik ses alsana.
Aldım. Git. Oldu mu?
Al bunu.
Aldım.